Evet, bugün Oğuz Kerem'le atölyesinde bir gün geçireceğiz. Ahşap almaya gideceğiz. Çeşitli şeyler. Oğuz Kerem'i daha sonra size detaylı tanıtırım. Tamam, elektrik elektronikçi. Tam zamanlı bir işi var ama hafta sonları mobilya falan yapıyor. İlginç olabileceğini düşündüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Oğuz Kerem, bugün programımız nedir?
Şimdi bugün programımız öncelikle sitelerden kereste tedarikçimize uğrayıp oradan ilgili malzemeleri alıp sonra bar masamıza devam edeceğiz.
Şahane.
Gönder abi. Bırak. Biraz daha gelebilir.
Açık gittikten sonra belki ileri gitmesin.
Neyi?
Yani bagaj açtı gittikten sonra belki fazla ileri gitsek mi?
Ha, doğru, doğru, doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Tamam, iyi iyi, gayet iyi.
İyi mi böyle?
Diğerlerini de bunun üstüne süreceğiz.
Bir yandan geliyor, bir yandan gidiyor, karışıyor.
Ne kadar tuttu?
iki bin sekiz yüz Türk lirası. Taksit oluyor mu? Buradan alayım. Al oradan.
Evet, bugün neler yaptık? İşte masa ayaklarımızın stabilizasyonunu sağlayacak olan ara parçaları kestik. Burada bir geçme işlemi uygulandı. Tabii bunun karşılığındaki yuvalar da yarın bu parçaya açılacak ve burası hemzemin olacak.